Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Bu eşini alamamış.
Bugün sizlerle beraber Clash Royale'nin hile bunu nasıl indireceğimizi size onu göstereceğim arkadaşlar.
İstanbul'da ablasını Şimdi de evlenince de Muş'un aldı.
İlk önce ana sayfa. İlk önce
Ayşe şu oturmuştu değil mi?
ee, Google'a gireceğiz.
He.
Google.
Ne böyle oturmuş bu kız?
Sonra Google'a girdikten sonra Google'a
Zaten
Clash Royale, Clash Royale Android Oyun Club yazacağız.
iyi. Su suyu ben
Oradan buradan bu Clash Royale işte o para ve şey.
Aha. O alim de doldu sonra babasını öyle maladan
Sonra arkadaşlar sizi böyle bir siteye atacak. Bu siteden
O kadar iri yarı bir karıymış o herhalde.
Clash Royale böyle resmi falan var.
Şu bir şey
Şöyle gidebilirsiniz. Bakın. Böyle bir site var.
Hoca ben o da aynı anda sıkıntı.
Oradan Clash Royale iki nokta altı nokta sıfır orijinal A P K indir. Onu tıklıyoruz bir kere.
Büyük ama kadar var öyle.
Yükleniyor. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. üç. Hadi başlayalım.
Nereden içinden geliyor?
Kanka bu linki beni ana sayfaya beni sayfaya gönder diyor.
Nereden?
Ona bir kere basacağız. Clash Royale hileli A P K nokta com indir diyor. Buradan indir diyeceğiz. İndir. İndirme başladı bak.
Şaka.
İndiriyor.
Cinlerdenmiş.
Gördüğünüz gibi.
Şeyden. Belki ya da koy orası neresi lan? Neyse hanım koyun.
Sonra açalım.
Taraflardan. Yok.
Şimdi arkadaşlar şimdi bu indiriyor. Bekleyelim. Google'dan Chrome'a da olabilir. Bunu yazın bakın. Clash Royale Android oyun Club. Bakalım ne olmuş.
Bu Allah yok bir de
Bakın indiriyor. Yok. Oradan indiriyor. Şimdi arkadaşlar biz bekleyelim. Buradan çıkalım siteden. Çıkalım.
O uşak iyi be. O su arasını öyle bulunmaz.
Ha?
Heh.
Arasını öyle bulunmaz bunlar gibi.
Dur indir. seksen dokuz, doksan, doksan iki, üç, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan dokuz, yüz oldu.
Ne gelmem ben de. Böyle ön
Şimdi arkadaşlar burada indirdikten sonra don, dosya indir diyor. Ona tıklayalım. Dosyalarını gireceğiz. Buradan Clash Royale çıktı. Hile. Buradan ona tıklayalım. Böyle geliyor. Böyle İndirelim.
Kız ben onu bir kere gördüm. Lanet lan nerede bu muymuş dedi. <laughs>
Sarışın yuvarlak yüzlü.
He, gördük kız gittiydik de.
Yeşim bana onu internette gösterecek bir türlü gösteremedi. Ya, o, o, iyi orada.
Arkadaşlar A P K indiriyor.
Ben sen bilmiyorsun, onu da ben bilmiyorum.
A P K veriyor.
Babanın teli Nazlı İlhan abi resmini göster diyeceğim bakalım.
Öyle. He?
İlhan abi resmini.
İlhan abi nesi?
Ha?
Ee, sonradan dışarı geldi.
Ne?
Nişanda var ya İlhan abi resmi.
Resmini de göster diyor.
Ha evet.
Bakın resmi biraz değişik olabilir ama yine Clash Royale.
Altında araba.
Ha, arabası var mı yine?
Uygulama yüklendi diyor. Buradan
Eski bir araba var mı?
aç.
Çay.
Buradan
Oğlum iyi bir araba vardı onlarda bir ara.
Uy, uyumlusu bu var o araba. O da, o da
aça basın.
Öğretmenin arabası.
kullanıyor. O da kullanıyor.
Bakın.
Onun kardeşine kardeşine.
Buradan buraya gelecek. A P K uygulama dinler oyunu A P K'da telefonu yakınlaştı diğerleri oyuna için ziyaret edin.
Çay da dairesi var ama. Zaten hala gelmiyor. Akşam geldi oraya arabanın anahtarlarını verin var ya. Yarın işte akşam ben anahtarı.
Buradan oyuna devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu.
İlhan abim diyor.
Ben al, ben oynadığım için
Ben ben niye gelmiyorum?
ben oğlum ben oynadığım için bakın kıvılcık çıktı.
Götür götür götür.
Ben oynadığım için biraz bazı kartları alalım.
Ya onun eline ver lan, onun eline.
Bakın.
Ne ne Ayşe gelmiyor
Gördünüz mü? Oynadığım için birazcık kartlar aldım. Yeni kartlar var bakın.
Aman yok.
Buz topu, domuz,
Yok söyleme biraz ben ben.
Sen de bakayım dur.
şey falan. Bakın böyle kartlar var.
Ama da köpek. Bu da aramızda çıkar mı?
Bu var.
O kadar bir oraya çerçeve işte.
Bir de bunlar var arkadaşlar bende. Bunlar da gelmiş. İkincisi böyle. Üçüncüsü de böyle dönüyor.
Bak, taşı niye çıkardın? Yerine koy.
Ee,
Tüh, desteği kopyala.
Ama ne?
Yani buraya gelip kaçıncı sayfa? Beşinci sayfa.
Yani mutfağında bir yemek yedik ama
Üçüncü sayfa dedim geldim. Evet arkadaşlar videom kadardı. Bugün sizlerle beraber Clash Royale nasıl indirirsiniz onu gösterdim.
arabayı almadı.
Yani inşallah beğenmişsinizdir.
İyi başına bir şey gelmiyor.
Evet arkadaşlar.
Görün
Videom bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kapı anahtarı var ya.
Clash Royale'de
Var anahtarı da.
Çekirge bir
arkadaşlar hadi videoyu durduruyorum o zaman. Görüşürüz.
Şimdi ya işte.
Lan dur dur.